Şu görmüş olduğunuz ee, iskorpit. İskorpit balığı görüyorsunuz. Bunun size çorbasını yapacağım arkadaşlar. Şu anda bir tane var büyüklerden. Bu hafta iskorpit avına gideceğim özellikle. Güzel bir iskorpit çorbası, yani balık çorbası yapacağım. Aslında arkadaşlar bilmiş, bildiğiniz gibi balık çorbası iskorpitten yapılır. Ama biz e, genelde iskorpitten değil de levrekten, işte e, palamuttan, bu tarz balıklardan çorba yapıyoruz. Bunlar yalancı çorbadır. Asıl çorbamız e, görmüş olduğunuz gibi bu tarz balıklardan oluyor. İskorpitten oluyor arkadaşlar. Ama dikkat etmemiz gereken bir husus var. Bu balık zehirli. Şu sırtındaki görmüş olduğunuz tikenlerden zehir var. Ölü olmasına rağmen çarpar. O yüzden çok iyi temizlememiz lazım. İskorpit görüyorsunuz. Yanında eşantiyon, eşantiyon istavritimiz düştü. Kocaman görüyorsunuz iskorpitimizi. Tikenli. İskorpit çorbasına devam. Canavar, denizlerin canavarı. Buna dikkat edeceksiniz arkadaşlar. Bu balığa saygı gösterin. Saygı gösterilecek bir balıktır. İskorpit çorbasına devam ediyoruz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz iskorpiti e, sakın e, öldü diye de e, bu sırtındaki şuradaki görmüş olduğunuz gibi e, tikenleri ellemeyin. Ölse dahi bu tikenleri zehirli olduğu için hala çarpma özelliğine sahiptir. Sakın e, ellemeye kalkışmayın. Şu görmüş olduğunuz gibi bıçağı yandan vurun. Şöyle. Diğer taraftan vurun arkadaşlar. Şöyle bu taraftan ağzını tutup şöyle güzelce kesebilirsiniz. Şöyle çekebilirsiniz şuradan şöyle. Görmüş olduğunuz gibi zehirli olan tarafı bu. Buna elinizi değdirmeyin. Sonra bu yandan kafadan kesersiniz arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz löpeti görüyor musunuz? Bu şekile getirilene kadar bunu ayıklayacağız arkadaşlar. Sonra boğazına gelirsiniz buradan. Boğazını kesersiniz. Şöyle kesersin. Atarsınız kafasını. Sonra bu yanak kısmından takarsınız. Şöyle. Bu biraz zordur ayıklaması. Derisi çok sağlamdır. Görüyorsunuz nasıl yüzülüyor. Böyle yüzülüyor arkadaşlar derisi. Kerpeten, pense, o tarz bir şeyiniz varsa onları da soyarsınız. Görüyorsunuz. Ayakkabı derisi gibi, ayakkabı derisi gibi bir şeydir. Şöyle görüyorsunuz löpet arkadaşlar. Şöyle löpet. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi iskorpitlerimizi gayet temizledik. Şöyle görmüş olduğunuz gibi kafaları burada, şeyleri burada, böyle löpetler. Şimdi bunları arkadaşlar yıkadıktan sonra bir güzel şöyle sıcak suya bırakıyoruz arkadaşlar. Bir güzel kaynasın diye. Şöyle alıyoruz balıklarımızı. Şöyle içine bırakıyoruz.
Hı. Tamam. Evet, iki dilim, iki tane e, soyulmuş patatesimizi e, balıklarla beraber suya ilave ediyoruz. Sonra bir, bir, bir adet soğanımız. Sonra ikiye böldüğümüz havucumuzu ilave ediyoruz. Sonra kaynamasını bekliyoruz arkadaşlar. Çorbamıza defne yaprağı da ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yeni baharat ekleyeceğiz şimdi arkadaşlar. Şöyle bir biraz karabiber ekliyoruz arkadaşlar. Tuz ekliyoruz. Şöyle baharatlarımızı ekliyoruz hafiften. Bir demet tuzumuzu ekliyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kaynaması devam etsin arkadaşlar. Bir güzel kaynıyor, görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz güzelce kaynıyor. Balıklarımız yavaş yavaş ayrılmaya başladı. Şöyle nane, e, şöyle maydanozumuzu atıyoruz arkadaşlar şöyle. Şöyle biraz yapışmış altına. Şöyle aroması şöyle. Bende şey yok arkadaşlar, top yok karabiber. Şöyle normal karabiberden bir tutam gibisine karabiberini ekliyorum. Arkadaşlar hafif e, suda kaynatmış olduğumuz sebzelerimizi rendeye vuruyoruz böyle. Rendeliyoruz arkadaşlar. Şöyle rendeye vuruyoruz ki of sıcak arkadaşlar. Elim yandı. Of. Havucu rendeledik. Şimdi şöyle biraz suya tutalım. Elimiz yanmasın. Patatesi rendeliyoruz arkadaşlar. Şöyle. Görüyorsunuz duman nasıl çıkıyor. Üf, elim yandı. Elim, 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 elim. Şöyle soğan da rendeliyoruz arkadaşlar. Bir güzel soğanı rendeliyoruz. Sonra yumurta, e, unumuzu alıyoruz. Unumuzu yumurtayla birleştiriyoruz şöyle. Şöyle birleştiriyoruz. Harcımızı hazırlıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir güzel yumurta harcımızı hazırlıyoruz. Birazdan balık çorbasıyla beraber, suyuyla beraber iyice bunu harcını hazırlayacağız arkadaşlar. Haşlanan balıklarımızı süzüyoruz arkadaşlar. Of, çok sıcak. Şöyle elimizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir kaba şöyle güzelce süzüyoruz arkadaşlar. Balıkları görüyorsunuz. Defne yaprakları eşliğinde suyumuzu bir güzel süzüyoruz arkadaşlar. Hoppa. Evet, tereyağını kızdıktan sonra arkadaşlar garnitürümüzü, garnitürümüzü, patatesimizi ve havucumuzu bir güzel kavuruyoruz arkadaşlar. Şöyle.
Şöyle bir güzel kavuruyoruz. Arkadaşlar hazırlamış olduğumuz yumurta, ee, balık suyu, ayrıyetten un şöyle ilave ediyoruz. Şöyle bir güzel. Evet arkadaşlar, pişirmiş olduğumuz iskorpitleri şöyle görmüş olduğunuz gibi kılçıklarından böyle ayıklıyoruz. Sonra çorbamıza ilave edeceğiz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi filetosunu çıkartıyoruz. İçinde kılçık yoktur. Şöyle zaten pişerken göreceksiniz. Yine bir kontrolünü yaparsınız. Şurada görmüş olduğunuz gibi bütün e, balıklarımız haşlanmış durumda. Evet arkadaşlar, balık suyunu ilave ediyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz gibi mis gibi balık suyunu ilave ediyoruz. Evet arkadaşlar, çorbamız kaynamış bulunmaktadır. Şimdi e, balıklarımızı çorbayla buluşturuyoruz. Şöyle görmüş olduğunuz iskorpitlerimiz bizim. Oh mis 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 mis. Gayet güzel arkadaşlar. Şöyle iskorpitlerimizi de buluşturuyoruz. Şöyle biraz karıştıralım. Biraz böyle karıştırıyoruz. Oh mis. Kokusunu bir duysanız arkadaşlar, bir koklayabilseniz nefis. Şimdi e, dört diş beş diş sarımsağımızı ekliyoruz arkadaşlar. Sonra sıkmış olduğumuz yarım limonumuzu şöyle limonumuzu ekliyoruz. Hmm. Oh. Şöyle e, sirkemiz ne sirkesiymiş? Elma sirkesi arkadaşlar. Bir miktar elma sirkesi ekliyoruz arkadaşlar. Hmm. Şimdi bir de e, yeni biberimiz yok. Mecbur toz biber kullanıyoruz. Şöyle biberimizi de ekliyoruz. Oh. Mis arkadaşlar, görüyorsunuz. Gayet güzel bir çorba oldu arkadaşlar. Şöyle nefis. Arkadaşlar sizler için iskorpit çorbası yaptım. Nasıl yakalanır, hangi merada, ne biçim yemlerle hepsini videoda anlattım. Görmüş olduğunuz gibi oh, nefis iskorpit çorbası oldu. Ben bunun yararlarını, tarifini, bütün her şeyini aşağıdaki yorumlar kısmına yazacağım arkadaşlar. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim butonunu açmayı unutmayın. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese ee, sabırla bu videoyu izlediği için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.